Sizce insan hakları nedir? Sizin için ne anlam ifade etmektedir?
Aslında bu çok spesifik bir soru oldu. Yani insan hakları, temel insan hakları, yani kazanılmış haklar ve önceden insanların sahip olduğu haklar olarak ikiye ayırmamız gerekiyor. İnsanın doğuştan sahip olduğu haklar, yaşama hakkı, beslenme, barınma hakkı. Bunlar insanın doğuştan sahip olduğu haklar. İnsanların sonradan kazandığı haklar var, işte seçme, seçilme, seyahat etme. Bunlar da sonradan kazanılmış haklardır.
Sizin görüşünüze göre kimler insan haklarını korumalı ve yüceltmelidir?
Aslında öncelikle insanlar kendisi kendi hakkını korumalı ve kendisi kendi hakkını korumayı bilmelidir. Onun dışında yani mesela büyük ülkeler insan haklarını korumalıdır. Örneğin mesela dünyada barışı sağlama ve insan hakları koruma adına Birleşmiş Milletler var. Öncelikle o korumalıdır. Tabii o görevini ne kadar yerine getirdiği tartışmalı bir konu da. Onun dışında siyasal partiler, işte devletin ileri gelenleri, işte sivil toplum kuruluşları ve insanlar, bir de eğitim olarak yani insanlara kaliteli eğitim verilmeli ki insanlar kendi haklarını nasıl korunması gerektiğini öğret- öğrenmeli ve öğretilmelidir.
Ee, sizce insan haklarında bir hiyerarşik yapı yer almalı mı?
E, kesinlikle yer almamalıdır. Hiyerarşik yapı olduğu zaman eğer karşınızdaki sizden konum olarak üstün biri ise siz ona karşı kendinizi savunamaz hale gelirsiniz. Örneğin e, mesela şu anda öğretmenlerle öğrenciler arasında hani hiyerarşik bir yapı vardır. Eğer onlara fazla hak verirseniz, öğrenciye vermezseniz o zaman öğrenci onun karşısında mağdur duruma düşürmüş olursunuz. O yüzden kesinlikle olmamalıdır. Yani bir cumhurbaşkanı ile bir öğrenci hak olarak eş değer olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Sizce insan hakları nedir ve sizin için ne anlam ifade etmektedir?
Ya bana göre insan hakları genel olarak bütün insanların eşit olduğu bir, yani insan hakkı dediğim zaman aklıma bu geliyor. Bütün insanlar eşit ve her insanın da aynı haklara sahip olduğu aklıma geliyor. Yani genel olarak düşüncem bu yani.
Ee, sizin görüşünüze göre kimler insan haklarını korumalı ve yüceltmelidir?
Ya buna insan haklarını korumaktaki en önemli bence yetkili kurum devlettir.
Hı hı.
Devlet bir kere insan haklarını korumazsa halk da insan haklarına saygı göstermez. Bu şekilde devlet en baştadır. Yani devletin insan haklarına özen göstermesi gerekmektedir.
Ee, sizce insan haklarında bir hiyerarşik yapı yer almalı mı?
Ya hayır, insan haklarında ama hiyerarşik bir yapıya gerek yoktur diye düşünüyorum. Çünkü insan karşısındaki insanın hakkını zaten bilmesi lazım. Çünkü kendisine kötü gelen bir şeyi karşısına da yapmamalı. Hani böyle düşünüyorum.
Sizce insan hakları nedir? Sizin için ne anlam ifade etmektedir?
Ya insan hakları insanın temel hak ve özgürlükleri, ya yaşamını devam ettirmesi ve başka insanların yaşamını devam ettirirken kendi hakkını ararken başkalarının hakkına saygısızlık yapmadan devam ettirmesidir.
Sizin görüşünüze göre kimler insan haklarını korumalı ve yüceltmelidir?
Ya ilk başta insanın kendi hakkını kendisi savunması gerekmektedir. Ondan sonra yine devletin de tabii toplumsal bir hiyerarşi olduğundan dolayı devletin de çok büyük bir katkısı olması gerekiyor.
Yine kendi insan yani hakkını kendi savunması gerekir ya kendi araştırıp kendi bunu savunması gerekir.
Ee, sizce insan haklarında bir hiyerarşik yapı yer almalı mı?
Ya hiyerarşik yapı belli bir düzeye kadar insanın kendi hakkını savunması gerekir ki ondan sonra muhtemelen her şeyde olduğu gibi hiyerarşik bir yapıya ihtiyaç duyulmaktadır. Ama her şey insanda bitiyor yine.
Sizce insan hakları nedir ve sizin için ne anlam ifade etmektedir?
Bence insan hakları insanların e, huzurlu ve mutlu şekilde e, yaşanma ihtiyaçlarının karşılanarak barınak ihtiyaçları, ne bileyim insanların birbirleriyle olan ilişkilerini rahat bir şekilde sürdürebilmesi için gerekli olan kurallardır diyebiliriz.
Sizin görüşünüze göre kimler insan haklarını korumalı ve yüceltmelidir?
Ülkemizde insan hakları çok fazla korunmuyor. Yani diğer Avrupa ülkelerine bak- bakacak olursak onlarda daha fazla insana önem veriliyor. Öncelikle baştaki büyüklerimizin e, insanımıza değer vermesi ve haklarını savunması, koruması lazım. Bu anlamda gençler çok fazla faaliyet yapıyorlar. Hani sosyal olarak bir araya gelip bu haklarını savunuyorlar. Bence gençler de devam etsin. İlla ki bir sesimiz duyar yani.
Sizce insan hakları haklarında bir hiyerarşik yapı yer almalı mı?
Nasıl hiyerarşik?
Ee, yani düzey
Yok, yer almalı, yer almamalı. Bütün insanlar aynı haklara, aynı eşit haklara sahip olmalı bence.
bir taban.